Evet, bugün film tartışmamızda Lars von Trier'in 2009 Antichrist, Deccal adlı filmi üzerine konuşacağız ki bu film depresyon hakkında yaptığı üçlemenin ilk ayağıdır. Daha sonra Melankoli ve Nymphomaniac filmlerini çekmiştir ve bu yönetmeni takip edenler iyi bilirler. Oldukça iyi bir sinema anlatımı var ve izleyici olarak sizin birçok şeyi çözümleyip anlamaya çalışmanız gerekiyor. Ve Antichrist'le ilgili ilk söylemek istediğim şey Tarkovski'ye adanmış olması. Tarkovski'nin doğa ile ilgili verdiği önemi biliyorsunuz. Aslında burada da yine kişinin, insanın doğaya dönüşü ve doğa ile ilişkisi hakkında bir film. Öncelikle çok konuşulan bir şey Lars von Trier'in depresyona eğilimi ve depresyon, ağır bir depresyon sürecindeyken 2008'lerde sanıyorum klinikte yatıyor ve orada gözlemleri var psikiyatri kliniğindeki diğer kişiler üzerine. Muhtemelen bu gözlemler de önemli oluyor ve bunun senaryosunu hazırlıyor ve daha sonraki o çektiği diğer filmlerde de aslında o dönemdeki düşünceleri çok önemli. Burada tabii biraz spoiler vereceğiz ama filmi de izlediniz zaten. Bir kayıp var. 2 yaşında bir çocuğun kaybı ve o sırada muhtemelen işte babası ve annesinin sevişmelerinin ve farkında olmadan çocuğun düşerek ölümü söz konusu. Bu trajik sahne ile başlıyor, siyah beyaz ve orada cenaze töreni, kadının yıkıldığı anlar. Tabii ki Willem Dafoe burada adam rolünde ve Charlotte Gainsbourg ve isimleri de yok. İsimleri de yok. Film boyunca onlara bir isimle seslenildiğini görmüyoruz. Aslında onlar bir erkek ve bir kadın, bir baba, bir anne, bir dişi ve bir erkek birçok rolü bize anlatıyorlar. Aslında film boyunca bir eksende kadın erkek ilişkisini görüyoruz. Aynı zamanda dişi erkek ilişkisini görüyoruz. Cinsellik ağırlıklı film ama bu cinsellik hiçbir zaman erotik ya da pornografik değil aslında. Daha çok çok natürel, çok doğal bir şekilde bize sunulmuş.
Bir yandan da adamın terapist olduğunu öğreniyoruz. Ve kadın klinikte yatıyor, ağır depresyon geçiriyor ve orada yapılan birçok ilaç tedavileri var. Adam hepsini çöpe attırıyor ve diyor ki ben seni tedavi edeceğim. Sen benim eşimsin ve ben seni tedavi, herkesten ben seni daha iyi tanırım diyor ve burada başka bir ekseni, filmin başka bir eksenini görüyoruz. Önemli bir şey. Kadına akılcı, rasyonel ve bilişsel davranışçı muhtemelen bir terapi yapıyor. Ve kadının yaşadığı travmayı yüzleştirerek, yaşadığı panik nöbetlerini, panik anlarına yüzleşerek, o anları imajine ettirerek ve orada germe gevşeme gibi egzersizler yaparak paniğin aşılabilecek bir şey olduğunu, evrimsel olarak insan vücudunun tepkileri olduğunu ve bunların geçip gideceğini söyleyerek bildiğiniz rasyonel, emotif terapi ve bilişsel terapi karışımı bir terapi yapıldığını görüyoruz burada. Ve söylemleri de oldukça tutarlı, muhtemelen çok iyi danışmalar alınarak oluşturulmuş bir senaryo. Öte yandan hem biyolojik psikiyatriye ve işte ilaç tedavisine karşı bir şey var. Hem de bilişsel terapi ya da rasyonel terapi yapan terapistin aslında çuvallama sürecini anlatıyor. Yani baştan sona sevgilisine ya da karısına terapi yapmaya çalışan ve sonuçta burada büyük trajedilere yol açan bir kişiyi anlatıyor. Şimdi diğer benim dikkatimi çeken bir nokta, kadın çok acı çekiyor, ızdırap çekiyor, kötü durumda. Adam ama sanki çocuğu ölmüş, evladını kaybetmiş olan o değil, çok az ızdırap çekiyor ve sürekli aslında kadınla uğraşarak, kadını iyileştirmeye çalışarak kendini bununla meşgul ediyor gibi görünüyor. Ama kadın ona dikkate alıyor, önem veriyor ve söylediklerini yapmaya çalışıyor, yapmaya çalışıyor. Ama bir yerlerde tabii tekrar ters tepiyor bunlar. Ve filmin ikinci yarısında ormanda, doğada geçen ki süreçlerde kadının adama öfkelendiğini, kızdığını ve ona karşı tepkilerin çok yoğunlaştığını görüyoruz. Direkt adama saldırmaya başlıyor. Şimdi ben izlerken ben de adama gıcık oldum. Adamın hiçbir empati, duygusal bir içerik yaşamaması, sürekli kadını akılcı bir şekilde öğütler verip onu tedavi etmeye çalışması sinir bozucu bir durum.
Belki de hiçbir şey yapmadan bu süreci yaşaması için ona izin vermesi gerekiyor. Ama adam sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sürekli bir şeyler yaptıkça da aslında karşı tarafı sinirlendiriyor, kızdırıyor. Bir boyutu bu var ve bu boyutun sonunda bize şunu söylüyor yönetmen bence. Daha derinlikli, daha duygu yönelimli, işte Freudian psikanalitik, psikodinamik yaklaşımların kişiyi daha iyi anladığını ama bu yüzeyel bilişsel ya da rasyonel yaklaşımların çuvalladığını söylüyor. Bu yönetmenin aslında görüşü. Bize bunu alttan alta ifade ediyor. Kendisi aklında öyle bir şey kalmış. Psikoterapilerle ilgili böyle bir klişeyi bize anlatıyor aslında ve buna inanarak anlatıyor. Oysa hepimiz biliyoruz ki bilişsel terapilerde de empati var, anlama var, derinlemesine anlama var. Kişinin bakış açısını anlayıp onun üzerinde çalışma söz konusu. Şimdi diğer bir yandan da kadın erkek arasındaki cinsel yakınlaşma ve cinsel gerilimle ilgili birçok şey anlatıyor bu eser bize. Ve Antikrist'in sonundaki T'nin de kadın erkek işaretinin bir araya getirilmesinden de aslında bize burada bir ipucu veriyor. Bu da filmi zenginleştiren bir şey. Yani şöyle düşünün, bu bir sanat eseri bence. Çünkü doğrudan kendisi bir şeyleri çok açık anlatmıyor. Siz araştırıp buluyorsunuz. Burada ne demek istedi acaba diye. Özellikle burada şundan söz etmek istiyorum. Bu terapi çabaları, terapi çalışmaları sonrasında aralarında özellikle ormana gittiklerinde oradaki ki burası Eden Ormanı, bu Eden Ormanı'nda sevişme sahneleriyle sonlanıyor. Bu sevişme sahnelerinde kadının bir türlü tatmin olamadığını görüyorsunuz. Ve adamı bırakıp gidip kendini tatmin etmeye çalışıyor. Adam onu bir şekilde tatmin ederek onun iyileşebileceğini de düşünüyor adeta. Oysa içinden gitmeyen bir ızdırap var. Çünkü bu travma, çocuğun ölüm sahnesi onların sevişmeye kendilerini kaptırdıkları bir anda olmuştur. Ve dolayısıyla aslında sevişmeye karşı da ikili bir tutumu vardır kadının. Nitekim sadomazoşistik bir hal alıyor bu yakınlaşmalar. Kadın biriken öfkesiyle adamın anlayışsızlığına, akılcılığına, aşırı akılcılığına ve akıl vericiliğine, hani akıl veren erkek, akıl veren erkek yapısına karşı biriken kızgınlığı bir sevişme girişimi sonrasında, yarım kalan sevişme girişimi sonrasında adama saldırmasıyla, kütükle adamın cinsel bölgesine saldırmasıyla son devresine giriyor diyebilirim.
Şimdi birkaç nota bakayım. Burada özellikle bazı sahneler var ki burası da Andrei Tarkovski'ye göndermeler gibi düşünülebilir. Şimdi bir rüzgar, bir hışırtı, bir ceylan doğanın içinde doğurmak üzeredir. Adam ceylana yaklaşır ve aslında ceylanı kendi halinde bırakması gerekirken onu izler. İzlediği için ceylan ürker ve bebeğini düşürür ve bebeğin ölümüne yol açar. Bebeğin ölümüne yol açan kimdir? Willem Dafoe erkek karakteri. Onu çok merakla ve dikkatle izlediği için hayvanı ürküttüğü için. Burada bize ne anlatıyor? Aslında biz burada bu film içinde, bu bağlam içinde çocuğunu kaybeden anneyi de çok fazla incelediğini, çok üzerine gittiğini bize anlattığını ben düşünüyorum. Aslında rahat bıraksa, o ceylanı da rahat bıraksa, o kadını da rahat bıraksa, kadın belki de yavaş yavaş toparlayabilecek. Aşırı analiz etmesi, aşırı üzerine gitmesi ve sürekli iyileştirmeye çalışması ters tepiyor. Adam kötü niyetli değil aslında. Sürekli iyi niyetle iyileştirmeye çalışırken daha çok kötüleşmesine yol açıyor. Ve bir yandan da bunun bir psikolojik bir gerilim filmi olduğunu da hep aklımızda tutalım. Bizi bir gerilimin içinde aslında taşıyor yönetmen ve senarist. Şimdi yine bir şey daha var. Bir düşen bir yavru kuş ve yavru kuşun çocuğunu, kuşu yiyen yırtıcı kuş ve bu sahneler kadına sürekli kaybettiği çocuğunu hatırlatıyor. İllüzyonlar ve hayaller ve bunları da adam akılcı bir şekilde sürekli yorumluyor. Ama öte yandan başka bir şeye doğru yürüyoruz. Burada da artık bizi gittikleri ormanın 500 yıl önce cadı avının yapıldığı, kadınların yakıldığı, şeytan diye, şeytan girdi işlerine diye cadıların yakıldığı bir yer ve yer altında birçok aslında mezar var. Birçok cenaze var. Ve biraz burada spiritüel bir noktaya doğru gidiyoruz son evrede. Anlıyoruz ki aslında gittikleri doğa şeytanın mabedidir. Nature is Satan's church diyor. Şeytanın tapınağıdır diyor. Ve bunu birkaç kere tekrar ediyor. Yani aslında bu da bizi içine alan bir şey. Yani doğada, ormanda, ıssız bir yerde kaldığınızda ürkersiniz, korkarsınız, gerilim yaşarsınız.
Ve şunu anlıyoruz ki oraya bir yıl önce ya da daha önce, birkaç ay önce çocuğuyla da gelmiştir kadın. O sahneleri anımsıyor. Ve yine Freud'un rüyalara verdiği önemi, bilinçaltının, bilinç dışının önemi. Ama artık güncel psikolojide, modern psikolojide, işte rasyonel ve kognitif psikolojide, kognitif psikoterapilerde bunların önem verilmemesine birazcık vurgu yapıyor. Ve doğa da, insan da esasen kötülüklerle dolu ve biraz da bunu anlıyoruz ve bir role play yapmasını istiyor. Bu da tam da aslında bilişsel terapide kullanılan tekniklerden birisi. Ben korkutucu şeyler söyleyeceğim. Sen bunlara mantıkla, akılla cevap ver ve kendini savun diye yaklaşıyor kadına. Yine tavan arasındaki orada kapatılmış kadınların zamanında yaptığı günlükler, yaptığı çizimler, günlükler, bunları görüyoruz. Ve burada şöyle bir soru var. Deccal kim acaba? Yani Deccal'in tanımına baktığımızda dünyaya geldiği zaman kötülüklerin arttığı ve İsa'nın karşıtı, iyilik timsali olan İsa peygamberin karşıtı Deccal. Deccal kim? Burada bu noktaya kadar Deccal'in adam olduğunu düşünüyorsunuz. Çünkü görünüşte rasyonel terapi yapmaya çalışırken kadını çıldırtıyor, sinirlendiriyor, kızdırıyor. Ama bu spiritüel son evreye geldiğimizde kadın adeta o evde ve o çevrede kolektif bilinç dışının etkisiyle, Jungian bir kavram biliyorsunuz. Adeta onların aktarılan bilinç dışının etkisiyle kadının da cadılaştığını adeta ve kötüleştiğini görmeye başlıyorsunuz. Ve sadistçe eylemlere girmeye başlıyor kadın bu noktada. O dönem bu bölgede 16. yüzyılda birçok cadı diye birçok kadın getirilmiş, orada tutulmuş, sonrasında orada öldürülmüştür. Bizi o tarihlere götürüyor film. Ve adeta kadın bir tutulma içine, bir possession içine giriyor. Ve kendisiyle zaman zaman mücadele etmeye başlıyor. Yine burada önemli bir nokta, bizi çok düşündüren, kadın suçlanıyor. Yani bir şey var ortada. Çocuğa ayakkabılarını dikkatsizliği nedeniyle ters giydiren bir kadın. Aslında anlıyoruz ki kadın karakter birazcık katı ve bazı konularda esnek olmayan kişi. Yani bilişsel esnekliği yok ve hem kendini aşırı suçlu hem de aslında çocuğu yetiştirirken de çok ilginç, ayakkabılarını ters giydirdiği için çocuğun ayaklarında bir deformasyona yol açıyor ve çocuk yürürken biraz zorlanıyormuş. Muhtemelen burada gizli suçlama var. O filmler ortaya çıkıyor. Filmlere bakıyorlar, röntgenlerin. Ayaklarında bir deformasyon var. Deformasyon bazı fotoğraflarda da görüyoruz ki ayakkabılar ters giydirilmiş. Sürekli ters giydirdiğini hatırlıyor adam. Bunu açıkça söylemiyor ama kadın bunu anlıyor kendisinin suçlandığını ve buradan da yola çıkarak büyük bir agresyon ve karşı saldırıya fiziksel olarak geçtiğini görüyoruz kadının adama karşı. Ve bu kütükle adamın cinsel bölgesine saldırısından sonra ayağına işte matkapla delmesi, oraya bir ağırlık bağlaması, bu artık filmin sonundaki trajik noktalar. Adamın baygın kalıp sonra kendini zor bela kurtarması ve sonrasında aralarındaki mücadelenin devam edişi. Sonrasında da adeta kadının bu acılara katlanamadığını adama saldırarak aslında adamın kendisine kışkırtarak kendisini öldürmesini sağlamaya çalıştığını da düşünebilirsiniz. Böyle de yorumlayabilirsiniz. Böyle bir yorum da mümkün. Ve nihayet sonunu anlatmayayım. Burada yaşanan büyük bir trajedi var ve bunun tanığı olan tilki, karga ve ceylan, onlar adamı izlerler ve burada yine Tarkovski'ye bir gönderme yaptığını görüyoruz. Solaris olabilir bu. Solaris'te doğanın içindeki bir takım spiritüel güçlerin insanı etkilediğini, doğanın insanın modunu, hayallerini, düşüncelerini çok etkilediğini söyleyebiliriz. Benim burada aldığım notlar özetle bu şekilde. Yine öğrencilerimizle yaptığımız film izlemesinden sonra da birlikte bir tartışma yapacağız. Onun da yayınlanması söz konusu.